Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Değerli kardeşlerim, sabır musibetler karşısında Allah'a tevekkül ederek ondan gelen sıkıntılara katlanmaktır. Sabır, nefse ağır gelen ve nefsin hoşuna gitmeyen şeyler karşısında kişinin kalbinde bulunan sükunet ve dayanma gücüdür. Rahatlık ve bolluk gibi sıkıntı ve darlığın da hayatın bir gerçeği olduğu unutulmamalıdır. Bakara suresi 155. ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlık, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenleri müjdele. Yine Kur'an-ı Kerim'in başka bir ayetinde Yüce Rabbimiz: Ey iman edenler! Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir buyurarak sıkıntı ve darlık anlarında nasıl davranmamız gerektiğini bizlere göstermiştir. Değerli kardeşlerim, bir arada yaşayan insanlar olarak zaman zaman bilerek ya da bilmeyerek birbirimize sıkıntı ve eziyet verebilmekteyiz. Bu sıkıntı ve eziyetlere tahammül etmek sabrın en önemli göstergelerindendir. Bununla ilgili olarak Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlarla bir arada yaşayan ve onların sıkıntılarına sabreden mümin, insanlarla bir arada yaşamayan ve onların sıkıntılarına sabretmeyen müminden daha fazla ecre nail olur. Sabır aynı zamanda şükrün de bir ifadesidir. Başka bir hadis-i şerifte Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, müminin hali ne hoştur. Her hali kendisi için hayırlıdır. Bu sadece mümine mahsustur. Başına güzel bir iş geldiğinde şükreder, bu onun için hayır olur. Başına sıkıntılı bir iş geldiğinde sabreder, bu da onun için hayır olur. Sıkıntı, darlık ve eziyet anlarında birbirimize sabrı tavsiye etmeli ve birbirimizi sabra teşvik etmeliyiz. Kur'an-ı Kerim'de salih amel işleyen ve birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenlerin dışındaki insanların zararda oldukları bildirilerek sabrı tavsiye etmenin önemi vurgulanmıştır. Allahu Teala bizleri de hakkıyla sabreden kullarından eylesin. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.